Sanayicilerimizin planlı sanayi alanlarına erişimini kolaylaştırmak adına geçtiğimiz yıl hayata geçirdiğimiz düzenleme ile her ayın ilk pazartesi günü tüm organize sanayi bölgelerimizde bulunan boş sanayi alanlarını yatırımcıların tahsis başvuruları için çevrim içi platformda erişime açıyoruz.
Organize Sanayi Bölgeleri Üst Kuruluşu tarafından bu yıl 5.si yapılan OSB Yıldızları Araştırması'nın ödül töreni KOSGEB Başkanlık Binası Profesör Doktor Fuat Sezgin Konferans Salonu'nda düzenlendi. Törene Bakan Kacır, OSBÜK Başkanı Memiş Kütükçü, ödül alacak firma temsilcileri, sanayiciler ve OSB başkanları katıldı. Tören açılış konuşmalarıyla başladı. Her ayın ilk pazartesi günü tüm OSB'lerde bulunan boş sanayi alanlarının yatırımcıların tahsis başvuruları için çevrimiçi platformda erişim açtıklarını belirten Bakan Kacır, oluşturduğumuz şeffaf ve öngörülebilir tahsis sistemi sayesinde sadece son 13 ayda 191 OSB'mizde toplam 22 milyon metrekare büyüklüğe sahip 1927 yatırım yeri için 5318 sanayicimiz tahsis başvurusunda bulundu diye konuştu.
Oluşturduğumuz şeffaf ve öngörülebilir tahsis sistemi sayesinde son 13 ayda 191 organize sanayi bölgemizde 22 milyon metrekare büyüklüğe sahip 1927 yatırım yeri için 5318 sanayicimiz başvuruda bulundu. Yine devreye aldığımız ön tahsis modeli kapsamında 59 organize sanayi bölgemizde 36 milyon metrekare yatırım yeri için 1433 yatırımcı ön tahsis başvurusu gerçekleştirdi. Bu ay çıktığımız ilanla 133 organize sanayi bölgemizde 20 milyon metrekarelik 1327 yatırım yeri için tahsis ve 34 organize sanayi bölgemizde 9,5 milyon metrekarelik alan içinde ön tahsis başvurularını almaya başladık. Bu tablo planlı sanayi alanlarımıza olan güçlü ilgiyi ve üretim cephesindeki dinamizmi açıkça ortaya koyuyor. Organize sanayi bölgelerimizde görev yapan çalışanlarımızın memnuniyetini ve motivasyonunu yükseltmeyi hem insanı merkeze alan kalkınma anlayışımızın bir gereği hem de sanayimizin rekabet gücünü tahkim eden temel bir unsur olarak değerlendiriyoruz. Bu doğrultuda organize sanayi bölgelerimiz bünyesinde çalışanlarımız ve ailelerinin hem sosyal hem de kültürel ihtiyaçlarını karşılayabilecek bütüncül bir yaşam alanı sunmak için de yeni bir adım attık. İlk uygulamasını Manisa'da hayata geçirdiğimiz lojman uygulamasını önümüzdeki dönemde üretim üssü diğer şehirlerimizde de hızla yaygınlaştıracağız.
Organize sanayi bölgelerinde inşa edilen, mülkiyeti organize sanayi bölgesine, kullanım hakkı organize sanayi bölgesindeki üretici firmalara ait olan lojmanlarda, fabrikalarda çalışan emekçilerimiz şehirlerdeki kira bedelinin 1/3'ü düzeyinde maliyetle ikamet edebilecek.
224 yatırım tamamlandığında dış ticaret dengemize yılda 11,5 milyar dolar katkı sağlayacağız diyen Bakan Kacır, aynı zamanda konuşmasında şu ifadelere yer verdi.
Türkiye'yi yüksek teknoloji yatırımlarının çekim merkezi haline getirmek üzere ilan ettiğimiz HIT 30 programıyla yalnızca bir yıl içinde elektrikli araç, güneş hücresi ve biyoteknoloji sektörlerinde 4,5 milyar dolarlık ileri teknoloji yatırımını ülkemize kazandırmak için adım attık. Cari dengemizi destekleyecek, kritik sektörlerde üretim kabiliyetimizi genişletecek projelere uygun koşullarda finansman desteği sağladığımız yatırım taahhütlü avans kredisi programıyla da bugüne dek yüksek katma değerli 328 milyar liralık yatırımın önünü açtık. Hamle programında bu yıl döngüsel ekonomi, biyoteknoloji ve bilgi teknolojileri alanlarında 69 projeyi daha destekledik. Program kapsamında devam eden 224 yatırım tamamlandığında dış ticaret dengemize yılda 11,5 milyar dolar katkı sağlayacağız. Önümüzdeki dönemde hayata geçireceğimiz program ve projelerle yüksek teknolojide ve kritik alanlarda Ar-Ge ve yerli üretim kapasitemizi daha da artıracağız. İşletmelerimizin dijital ekonomiye entegrasyonunu artırmak adına fiber iletişim, 5G ve ötesi haberleşme ile bulut bilişim altyapımızı yatırımlarla daha hızlı buluşturacağız.